Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldin. Bugün Ghost in the Pool oynuyoruz. Videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilir ve zil butonunu aktif edersen beni çok mutlu edersin. Hazırsan oyuna geçelim. Ee, tabii ki de değil, Türkçe, ay Japon yapmayalım, Japon olmaz. <laughs> Japon. <laughs> Başlayalım oyuna bakalım. Çevremizde sürekli yeni şeyler oluyor. Kim beklendik, kim be de, kimi değil. Hatta kimileri tuhaf. Diyoruz. Onları görüyoruz ve hissediyoruz. Peki ya sonra? Zaman akar, günler gelir ve geçer. Zamanın tozuna kaybolup unutulurlar. Geriye kalan tek gerçek varlıkları, varlıklarıdır. O yıl, o gün, o belirli anda varlardı. Japonlar bu oyun işini biliyor ha. Hadi bakalım. Kesin güzel bir oyun. Oo, oyuna başlayalım. Dingyinling Doyinling Lisesi bin dokuz yüz on beşte kurulmuştur. Z şehrinin en köklü liselerinden olup ortalama mezun oranı yüzde doksan bir. Mezunların yüzde elli biri ise köklü üniversiteleri kazanmaktadır. Hmm. Evet, burası herkesin hayali olan lise. Ancak aynı zamanda en zor kazanılan lise. Hikayemiz de burada başlıyor. Ghost in the Pool diye başladı. Oyuna direkt kaydetti. Çizimler çok güzel yalnız. Joy ve Kasçı tarafından geliştirilmiştir. Hmm. Oo, çilek desenini çok beğendim. Benimki de puantiyeli kuzenim hediye etti. Dışarıda yol çalışması var. Ondan camı kapatıp geldim. Yeter kızlar, böyle devam, ed- de, devam ederseniz kötü ruhlar sizi suda kapar. Jane, buraya eğlenmeye geldik. Hayalet hikayesi dinlemeye değil. Bence de anlatmayın valla. Of tamam tamam şaka yapıyorum. Sadece bir dedikodu zaten. Gerçek değil. Dur beni bekleyin. Şu dedikodulardan çıkıyor zaten, ne çıkıyorsa yani. Su buz gibi. Hadi atla. Of burası iyiymiş. Pişt. Beni izleyin. Sırt üstü yüzüşüme bak. Evet.
Kahretsin, öğleden sonra böyle bir kalabalık beklemiyordum. Bir tabur insanla nasıl antrenman yapabilirim? Ama yarışma önümüzdeki ay. Yeterince antrenman yapamazsam eğer... Of, boş versene. İğne bassan yere düşmez. Bu karmaşa içinde nasıl antrenman yapabilirim? Neyse, antrenman yapacağıma gider ders çalışırım. Bence de çocuğum. Ders çalış. Havuzdan uzak duralım. <laughs> Olabildiğince havuzdan uzak duralım. Birinci gün. Böyle gün gün ayırıyor muyuz ya? Ne güzel. Çok say- sayılı günlerimiz kaldı demek bu. Zil çaldı. Ben Yaru. Geçen sene Gençler Yüzme Turnuvası'nda il birincisi oldum. Bu sayede bu liseye girebildim. Di Dilinging, Diling <laughs> şehirdeki en iyi lise. Bu yılki yarışma çok az kaldı. Ünvanımı korumam lazım. Ya çocuğum uğraşma şeylerle ya. Ha, bu ikili hala dedikodu peşinde. Konuşmaktan sıkılmıyorlar mı hiç? Bu gürültüde derse odaklanamıyorum. Öğlen yüzme antrenmanımı da yapamadım. Kahretsin. Kafayı yiyeceğim. Bir saniye bile susmuyorlar. Ne kadar önemli bir şey konuşuyor olabilirler ki? Bir de dinleyeceğiz mi? Duydun mu? Havuz lanetliymiş. Lanetli miymiş? Bizim havuz. Dersimizin olduğu havuz hani. Aynen öyle. Ama bizim ders sabah. Sadece gece lanetli diyorlar. Bir sürü insan ölmüş. Ciddi misin? Bizim okul olduğuna emin misin? Ya değildir değildir ya. Bizim okul olması imkansız imkansız. Kim ölmüş? Öğretmen miymiş yoksa? Öğrenciler diyorlar. Havuz akşamları kilitli değil mi? Kilitli ama yasak olmasına rağmen bazı öğrenciler anahtar varmış. Öğrencilerde anahtar varmış. Hipnoz gibi bir şey oluyorlarmış. En son vaka güzel sanatlar okuyormuş. Yaz tatili kimse yokken e, okul havuzuna gelmiş. Bahara kadar cesedi kimse fark etmemiş. Ceset o kadar çürümüş ki havuzu biraz zor temizlemişler. Iy, çok kötü ya. İğrenç. Tam tamam daha anlatma. Daha ne anlatsın? Hepsini anlattı zaten. Hepsini anlattı geçti işte ya. Öğleden sonra havuzda duydum. Duydum. Evet, biz de duymuştuk. Ben sadece uydu hikayeler.
Cidden inanan var mıdır? İnanmayalım da girelim o havuza. Başımıza bir işler gelsin. İyi ki yedek anahtar yaptırmışım. Sabahleyin o kalabalıkta çalışamam. Akşam gelmem lazım. Hayır, bunu yapmayacağız. Bunu yapmayacağız. Aferin. Gidelim ya. Allah aşkına gidelim. Sen öl. Senin gibi salaklar bu dünyada çok yaşamamalı zaten. Şunların sesi başımı ağrıtıyor. Yandık oğlum biz. Farim çekola nesli ve etkileşime, etkileşme. Hmm. Bana bakalım. Koskoca bir dünya. Bense burada sıkışıp kaldım. He. Biri bir şey yazmış. Köşeye dikkat et. Köşe koridordaki köşe gibi mi? Şuradaki yazı diyor. Sadece orada sadece merdivenler var. Nesi korkunç ki? Şu haritayı bir rahat bırakmadılar. Hmm. Başka bir şey var mı? Yan sıra ve taht, kara tahta. Yan sıraya, kara tahtaya bakalım. Tahta bir sürü şey var. Hiçbirini anlamıyorum. Köklü okullar, e, okullarda hocalar hep böyle mi? İlk derste, ilk dersten üçüncü de, e, üniteye atladık. Hakikaten ya. Yaz tatilinde dersler hazır, hazırlandık mı falan mı sanıyorlar? Keşke dersler yüzmek kadar eğlenceli olsaydı. Neyse, ne olursa olsun yüzmeye gitmesek çok iyi olacak yani. Yan sıraya bakalım. Sırrının altında bir çiçek buketi var. Böyle romantik jestler bizim okulda pek görülmez. Niye öyle dedi şimdi ya? Umarım hoca fark etmez. Yoksa aşıkları, aşık, aşkları burada biter. Ha. <laughs> Hocaya şikayet edelim ya. <laughs> Çok iyi olur. Şimdi düşününce hoca aldım diyebilir. Hocaya aldım diyebilir. Evet. Dedikoducular. Çıkmam lazım. Çirkin ördek yavruları bana bulaşmasın. Of. Temiz hava ihtiyacım var. Dur, periyodik cetvele bakmadık. Şunların sesi başımı ağrıtıyor. Periyodik cetvele de bakalım. En son. Başka bir şey yok değil mi buralarda falan? Baktık iyice sanırsam. Tamam. Her gün aynı şeyleri okuyorum. Hiçbiri aklımda kalmıyor. Geçen hafta kim, kimyadan otuz aldım. Yani sen de öh yani. Bayağı kötü almış. Okulda herkesin notları yükseldi ama lisede sınıfın yarısı zor geçiyor. Bir de bu daha birinci sınıf. Seneye ne olacak kim bilir. Tabii birinci sınıfta böyleyseniz yani, evet doğru.
Sanki notlarım çok güzel. <laughs> Şimdi hatırladım. Sesleri koridora kadar geliyor. Ne mi dinleyeceğiz? Ne? Geçen hafta akşamleyin beş kişi havuza gittik. K anahtarı aldı. Nerede buldu bilmiyorum. Bir saat falan yüzdük. Hiçbir sıkıntı yoktu. Tam çıkmak üzereyken bir şeyin bileğimi kavradığını hissettim. Arkadaşların şakalaşıyor olmasın. Hayır, herkes sudan çıkmıştı. Ben son sona kaldım. Yani sona kalan dona kalır işte. Aklıma gelmişti ama şimdi sen konuşu, konusunu açınca biri bileğime dokundu gibi hissettim. Korkunç, tüylerim diken diken oldu. Geceleri sakın oraya gitme. Ne olacağını belli olmaz. Dedikodulara inanmana gerek yok. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Doğru bak. Bu doğru. Biraz dikkatli olsak zarar gelmez. Gerçekten mi? Bu saçmalıklara inanıyorlar. Ve niye bağırarak konuşuyorlar? Yani buna da inanmıyor muyuz? Burada kız onca şey konuştu bu iki kız ya. Yeni Moya'dan gözlerini alabildi mi? Bir kere bile bana bakmadı. Ya derdiniz de çocuğum ya. Belki de göğüslerim küçük diyedir. O kolay. Bir dahaki sefere Moya'na bir şeyler tıkıştır. Sanki işe yarar da salak. Valla bizi bilmiyorum. Biz de bir salağız ya. Şu ikili canımı sıkıyor. Tabii bilen de çok beğenmiyorum ama kızları haklı yani. Uzak dursam iyi olur. Ne diyeyim ben? Hani o, niye o sinematik gelsin? Sinematik gelecek zannettim. Selam Yaru. Eve mi bugün antrenman yaptın değil mi? Bumian. Aynı yaştayız. Geçen seneki yüzme yarışmasına ikinci oldu. Bu kesin bu sene beni yenmek istiyordur. Kızın tipinden belli zaten. Ay bu kız güvenilir bir tip değil. Evet biraz çalıştın. Seni bir konuda uyarmam lazım. Okulun havuzuna çok sık gitme. İçimde kötü bir his var. Dedikodulara inanmıyorsun demek. Çok saçma. Antrenman yapmama engel olup kazanmaya çalışıyor. O kadar salak değilim. Şey hayır. Başta inanmıyordum ama sonra laf lafı açtı ve ben dedikodular gerçek olabilir. E, bence dedikodular gerçek olabilir. Niye ben böyle okuyorum ya? <laughs> Biraz araştırdım. Orada gerçekten ölenler olmuş. Havuz lanet diyorlar. Özellikle geceleri. Harika. Zaten havuz geceleri kilitli. Kimse giremez.
Haklısın. Fazla kafa yoruyordur, yoruyorumdur belki. Sonra görüşürüz. Güle güle. Ya bu kız gıcık bir tip biliyor tamam da yani o dedikoducu kıza nasıl inanmadık? Ben hala çok arada kaldım yani. Anahtarım olduğundan haberi var mı? Yoktur herhalde. Ne oluyor lan? Hmm, koridorun sonundaki şey ne? Duvarın arkasına saklanmış kız ya sanırsam. Bu ses ne böyle ya? Allah çok kötü. Biri mi var orada? Bir kız sanki kenara çöm çömmüş. Uzaktan tam göremiyorum. Ne yapıyor ki orada? Gitmeyelim, gitmeyelim. Gidip daha yakından baksam. Bu okul öğrencileri çok sıkıştırıyor. Umarım iyidir. Aman önemli değil. Ben kötü durumdayım. Başka düşecek halim yok. Evet, evet, evet. Bence de gitmeyelim. Gitmeyelim. Gitmeyelim, gitmeyelim. Dışarı mı çıktık yani? Mükemmel. <laughs> Oraya gitmek, buraya gittik. <laughs> Akşam esintileri çok ferahlatıcı, huzur veriyor. Ne dışarısı daha berbat gibi geldi ama neyse ne. Neden ki? Hazır kimse yokken yüzmeye gitmiyorum. Hayır, tabii ki de gitmeyeceğiz. Beyaz atkı, oyun, yardım kolisi. Yardım kolisine tıklayayım hadi. Yardım kolisi mi bu? Geçen sene üniversite sınavını kazanmayan bir öğrencinin haberini duydum. Kendini toparlayınca okulda kendini asmış. Umarım bu ağaçta değildir. Okulda bu kadar intihar olursa niye hala öğrenciler bu okulda okuyor ki? Ben olsam yani kaç giderim bu okuldan. Okulda durmanız hata zaten. Okulda ölümler oluyor. Siz hala burada rahat rahat okula geliyorlar yani. Okul niye böyle? Şu eski lambayı niye değiştirmiyorlar? Önümü göremiyorum. Şimdi daha, daha da fena. Yanıp sönüyor. Yeterli puan alamayan öğrenciler her yıl yüklü bir bağış ödüyor. Böyle saçmalık mı var ya? Niye? O paralar nereye gidiyor acaba? Müdürün cebe gidiyordur. Nereye gidecek? Müdür yiyordur hepsini. <sighs> Ana başka yani bir şey mi var? Sonra sanki bir şey çıktı gibi hissettim. Dur. He, karanlık çalılar.
Bu ne? Ay. Bir şey çimlere koştu. Ödümü kopardı. Hım, oraya gitmemeyi tercih ederim. Bence de akıllı bir seçim. Ya ısırıyorsa? Yani ilk defa doğru bir şey söyledi kız. Bir de gidelim istersen yani. Çiçek çiçekler. Iy, bu koku da ne böyle? Çalılardan geliyor. Çöplerin çoktan toplamış olması gerekiyor. Çö-, çöp, çöplerin çoktan toplanmış olması gerekiyor. Ana bina. Ana binaya bakalım. Burası ana bina. Yan tarafında da havuz var. Derslerden sonra yüzmeye gitmek çok rahatlatıcı. Şu abuk subuk dedikodular olmasaydı tüm gün orada kalmak isterdim. Gün içinde bir sürü öğrenci havuza giriyor. Dedikodular yakında unutulur. Of. Yani. Mesela şu en son atkıya bakalım. Başka bir şey yok sanırsam. Bu da ne? Ne? Atkı. Beyaz ya da açık sarımsı. Yani evet. Rüzgarla birlikte dala takılmış hali herhalde. Hani atkı olduğu zaten görüyoruz yani. <laughs> Yazın kim atkı takıyor ki? Geçen kıştan kalmış olsa çoktan biri alırdı. Ağacın dalları eşyalarla dolu. Hademeler ne iş yapıyor tüm gün? Körler sanki. Tamam. He, bayağı yere baktık. Bay bakmadığımız başka bir yer mi var? Ha, şurada boş bardaklar varmış, görmedim. Ağaçların altında masa ve tabureler. Beyaz mermerlerle tasarlanmış. Genelde buraya İngilizce kelimeler yazıyorlar. Masallarda hep dolu içecekler var. Ha, masalarda hep dolu içe- içecekler var. Ben neden böyle okuyorum ya bugün? Cidden iyi değilim. Meyve suları, sütlü çaylar. Belki de üç ve beş kız öğlen buradaydı. Temizliğe gelince hemen kalkıp gitmişler pisler. <laughs> Pisler. <laughs> Niye öyle bir hemen yakınlaştırdın? Çimlerdeki ne? Allah'ım. <gasps> Oha, böyle aniden gösterilir mi? Iy, burayı temizlemeyen yok mu? Uyuşuk hademeler. Allah'ım kedi ölmüş. Yarabbim iğrenç. Şanssız günümdeyim. Geldim.
Havuza gidecek miyim, gitmeyecek miyim? Yani bir de gidelim havuza ya. Bir de orası eksik zaten. Her yere baktık. Gitmeyeceğiz herhalde değil mi? Yarışmaya çok az yetici antrenman yapmadım. Of, bu koku atmak için duş almam lazım. Hmm. Yarışmaya çok az yeterince antrenman yapamadım. Of, bu kokuyu atmam için duş almam lazım. Duş havuzunu almayacağız herhalde. <laughs> Bunu seçeyim bari. Tamam. Eve gittik. Allah şükür yarabbim. Hani bugün havuza girmeden eve gidebildiğimiz çok iyi oldu. Tüh, ödevim var. Hani havuzdan ödevlerini yapmaya zaman olmamıştı. Evet, havuz düşünüp duruyoruz yani bir türlü. Sürekli havuz havuz. Tüh, ödevim var. Bugün fizik dersini dinleyemedim. İyi ki K'nin defterini ödünç almışım. Nasıl? Şaka yapıyorsun. Defteri okulda unuttum. <laughs> Ciddi misin sen? Git, gidip almayacağız değil mi? Bugün niye böyleyim? Uyur gezer gibi dolanıyorum. Defter olmadan ödevimi yapamam. Aslında okula gidip defter alabilirim. Nasıl sevim yakın. Hayır, gitmeyeceğiz. İlk dönemden ilk dönemden fizikte kalmak istemiyorum. Neyse salla, bugün iş, e, işim rast gitmiyor. Uyumakta başka bir şey çarem yok. Yani tabii ki de gitmeyeceğim. Okula gidemem. Neden hala üşüyorum? Duş da aldım. Neyse, erken yatmam lazım. Burada videoyu durduruyorum. Bu birinci part olsun. İkinci partta sonra devam ederiz. Ee, sen de bu sırada videoyu beğenip kanala abone olabilirsin. Ee, ben şimdi ikinci partta oynamaya devam edeceğim. Görüşürüz. Bay bay.